Hepimiz şekerin, tatlıların ve alkolsüz içeceklerin glikoz seviyelerini çok fazla yükselttiğini biliyoruz. Ancak bu kadar bariz olmayan ve diyabetle yaşıyorsanız büyük etkisi olan başka yiyecekler de var. Bu videoda size farkında olmadan glikoz seviyenizi sabote edebilecek sekiz gıdadan bahsedeceğim. Bazı şok edici açıklamalara hazır olun. Size söylediğim gibi çok bariz olmayan bazı yiyecekler var. Ancak bunlar aynı zamanda farklı nedenlerden dolayı diyabetle yaşıyorsanız sizi büyük ölçüde etkileyebilir. Bu videoda size o sekiz yiyecekten bahsedeceğim ama aynı zamanda sizi korkutmak ve tamam bunu hayatımda bir daha asla denemeyeceğim dedirtmek de istemiyorum. Aynı yiyeceklerin glikozunuzu daha az etkilemesi için size bazı ipuçları ve daha sağlıklı hazırlıklar için bazı seçenekler vereceğim. Sushi pirinci lezzetli olmasına rağmen gizli bir glikoz tuzağıdır. Sushi genellikle zaten yüksek glisemik indekse sahip olan kısa taneli beyaz pirinçten yapılır. Sushi pirinci yüksek oranda işlenmiş ve çok az lif içeriyor. Yani yediğinizde vücudunuzda hızla parçalanır ve pirinçteki şeker hızla emilir. Bu nedenle glikoz seviyeleriniz de hızla yükselir. Bir de hazırlık aşaması vardır. Genellikle sushi pirinci önce pişirilir, ardından pirinç sirkesi, tuz ve sıklıkla şeker eklenir. İlave şeker açıkça karbonhidrat miktarını ve glikoz seviyelerinizin yükselme şeklini artırır. Ayrıca pirinç sirkesi tahılın yapısını değiştirerek sindirimi kolaylaştırır. Genellikle gereğinden fazla porsiyonlarda tüketilir ve çoğu kez aynı rulolarda protein ve sebzelerden daha fazla pirinç bulunur. Ayrıca genellikle bu pirinci çok sıkıştırıyorlar, bu yüzden tek bir sushi rulosunda çok fazla pirinç bulabiliyoruz. Sushi pirinci ana karbonhidratınız olacaksa, salata veya edamame gibi sebzelerden elde edilen liflerle başlayın. Bu, pirinci tükettiğinizde vücudunuzda zaten yeterince lif olacağı ve böylece glikozun daha yavaş emileceği anlamına gelecektir. Bu, pirincin artık sizi etkilemeyeceği anlamına gelmiyor, ancak sizi biraz daha az etkiler. Daha az pirinç, daha çok sebze ve protein içeren ruloları tercih ederek pirinç miktarını da sınırlayabilirsiniz. Ve son olarak, içinde kızarmış yiyecekler bulunan tempura ruloları, chipotle mayonezi veya teriyaki soslar gibi ek karbonhidrat kaynaklarından kaçının. Elbette sushi'yi sağlıklı bir şekilde yiyebilirsiniz, ancak ana malzemenin zaten glikoz seviyenizi oldukça yükselteceğini unutmayın. Paketlenmiş meyve sularına dikkat edin. Başlangıç olarak herhangi bir meyve suyu, hazırlanışından bağımsız olarak glikoz seviyenizi normal bir meyveden daha fazla yükseltecektir. Çünkü onu sadece meyve suyuna dönüştürerek zaten büyük miktarda lifi ortadan kaldırmış oluyoruz. Meyve suyu sıkma işlemi sırasında meyve şekeri olan fruktoz konsantre edilir. Neredeyse diğer faydalarının çoğu olmadan şekeri alıyorsunuz. Şimdi, ticari olarak satın alabileceğimiz paketlenmiş meyve sularına dönersek, çoğu sahip oldukları şekerin yanı sıra ilave şeker de ekliyor.
Lif eksikliği ve yüksek şeker içeriği nedeniyle meyve suları vücut tarafından çok çabuk emilir. Glikoz seviyeleriniz çok hızlı bir şekilde yükselecektir. Aslında şeker seviyeniz çok düşükse meyve suyu iyi bir öneridir çünkü çok hızlı etki göstererek glikoz seviyelerini düzeltmemize yardımcı olur. Ayrıca paketlenmiş meyve sularının porsiyonları genellikle çok büyüktür. Hipoglisemiyi atlatmak için eğer glikozunuz çok düşerse yüz yirmi mililitre meyve suyu önerildiğini düşünün. Sebzeler lif bakımından çok zengindir ve karbonhidrat bakımından çok düşüktür. Sebzeleri meyve suyuna çevirsek bile meyve suyundan biraz daha fazla lif ve çok daha az karbonhidrat içereceklerdir. Yani sebze suyunun çok daha iyi bir seçenek olduğunu unutmayın. Meyve suyunu aç karnına içmeyin. Bir miktar protein ve yağ yediğinizden emin olun. Bu glikozun emilimini geciktirecektir. Bir salata, glikoz seviyelerinizi düzenlemenize yardımcı olabilir veya size zarar verebilir ve çoğu zaman bunun sosla ilgisi vardır. Markette satın alabileceğimiz sosların çoğu büyük miktarda ilave şeker ve yüksek fruktozlu mısır şurubu içerir. Diyabetinizi etkileyen sadece karbonhidratlar değildir. Ayrıca trans ve doymuş yağlar gibi sağlıksız yağlar da içerirler. Bu yağlar kalp hastalığı riskini artırabilir ve aynı zamanda kolesterol ve trigliserit düzeylerini de yükseltebilir. Çoğu zaman bu gıdalar miktarda sodyum içerir ve bu özellikle yüksek tansiyonu olan kişiler için sorun yaratabilir. İlk strateji sosları evde hazırlamaktır. Böylece kullanacağınız malzemeler ve porsiyonlar üzerinde tam kontrole sahip olacaksınız. Baz olarak sirke ve limon kullanın. Salatalarınızı tatlandırmak için fesleğen, maydanoz, kişniş, nane gibi taze bitkileri kullanabilirsiniz. Pek çok seçenek mevcuttur. Otlar ve baharatlar ekleyerek sağlığınıza ekstra faydalar sağlayabilirsiniz. Ve bir sos satın alacaksanız, özellikle normalde satın aldığınız bir sos ise, beslenme tablosunu ve içindekileri gözden geçirmek için birkaç dakikanızı ayırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Cidden, analiz etmek için birkaç dakikanızı ayırmaya değer. Malzemelerin her zaman en büyükten en küçüğe doğru sıralandığını unutmayın. Ayrıca ilave şeker içermediğinden, karbonhidrat miktarının düşük olduğundan ve yağların iyi olduğundan emin olmak için beslenme tablosuna bakın. Birçok granola barda büyük miktarlarda ilave şeker bulunur. Farklı bileşenleri birbirine bağlamak için genellikle şeker, şurup veya bal kullanırlar. Ayrıca barlar genellikle ultra rafine tahıllar, mısır gevreği, şişirilmiş pirinç veya beyaz unla yapılır. Bu rafine karbonhidratların glisemik indeksi daha yüksektir ve şekere daha hızlı dönüştürülür. Kabuklu yemişlerden ve tohumlardan elde edilen sağlıklı yağlar içerseler de, bazılarında örneğin kısmen hidrojenlenmiş yağlar veya palmiye yağından elde edilen sağlıksız yağlar da bulunur. Kalori bakımından yoğun olmaları ve boyutlarının da genellikle küçük olması kısa sürede fazla kalori ve karbonhidrat tüketmemize yol açabilir.
Bu, tüm barların kötü olduğu anlamına gelmez. Evet, besleyici ve sağlıklı barlar bulabilirsiniz. Besin etiketine ve listesine bakın. Öncelikle ilave şeker içermeyen, karbonhidrat miktarı az olan ve tam, rafine edilmemiş tahıllardan gelenleri arayın. İyi miktarda lif ve protein içeren barları tercih edin, böylece glikoz seviyenizi daha iyi düzenleyebilirsiniz. Lezzetli bir beyaz ekmek zararsız görünebilir, ancak beyaz ekmek glikoz seviyenizi büyük ölçüde etkileyebilecek basit şekerler ve diğer bileşenlerle doludur. Glisemik indeksi yüksek, çok rafine edilmiş tahıllar, onların lifleri ve bizim için çok sağlıklı olan diğer bileşenler zaten çıkarılmış bir gıdadan bahsediyoruz. Bu, daha hızlı sindirilip emildiği ve daha hızlı basit şekerlere dönüştürüldüğü anlamına gelir. Ek olarak rafinasyon işlemi en besleyici kısım olan tahıldaki kepeğin ve tohumun çoğunu ortadan kaldırır. Bu, ekmeğin B kompleks vitaminleri, demir ve magnezyum gibi önemli miktarda besin maddesini kaybetmesine neden olur. Tam tahıllı ekmek seçeneklerini arayın. Karbonhidrat miktarı çok fazla değişmese de glikoz seviyelerinizin yükselme şekli çok değişecektir. Kahveye dikkat! İlave şekerlere ek olarak bu içecekler tam yağlı süt veya kremadan elde edilen konsantre karbonhidratları içerebilir. Ayrıca şurup ve toz karışımlara sıklıkla sağlıksız yağlar da eklenir. Ancak sağlığınızı çok fazla etkilemeden frappuccino'nun tadını çıkarmanın bir yolu var. Frappuccino temel olarak buzla harmanlanmış kahvedir. Sade kahve ve buz kullanıyorsanız, bir çeşit süt eklemek istiyorsanız mükemmel bir frappuccino seçeneğidir. İlave şeker içermeyen bir tür bitkisel süt eklemenizi öneririm. Sipariş ettiğiniz içeceğin şurup bazlı olup olmadığını sorun. Evet derlerse eklememelerini isteyebilirsiniz. Hepsi bu. Bir ürünün şekersiz yazması onun şeker içermediği anlamına gelmez. Bunun tek anlamı ilave şeker içermemesidir. Gıdanın halihazırda sahip olduğu doğal şekere ek olarak ekstra şeker eklememişler. Sorun şu ki, bu pek çok markanın ve hiç de sağlıklı olmayan pek çok ürünün kendi çıkarları doğrultusunda kullandığı bir pazarlama aracı olabiliyor. Bu, şekersiz olduğu söylenen tüm ürünlerin daha kötü bir seçenek olacağı anlamına gelmiyor. Sorun şu ki, şekersiz diyen bir ürün bulabilirim ama gerçekte içinde sağlığımı etkileyecek birçok karbonhidrat ve başka birçok içerik var. Bazen bu ürünler büyük miktarda kötü yağ ve yapay tatlandırıcı içerebilir. Bunlar müshil ve mide bağırsak etkilerine sahip olabilir ve mikrobiyotanızı önemli bir şekilde değiştirebilir. Bu tuzağa düşmek çok kolay olduğu gibi çıkmak da çok kolaydır. Beslenme etiketlerini nasıl okuyacağınızı biliyorsanız, içindekiler listesini kontrol etmelisiniz. İçeriğine baktığınızda şekersiz diyen birçok ürünün içerisinde ilave şeker bulunduğunu görünce şaşıracaksınız.
İçerik listesi bize bu ürünün nasıl yapıldığına dair çok fazla netlik sağlıyor. Şekersiz olduğu söylenen bir ürün sağlığınız için çok iyi ya da çok kötü olabilir. İşin sırrı içindekiler listesinde ve beslenme tablosunda olacak. Sadece karbonhidratlara ve ilave şekerlere odaklanmamalıyız. Ayrıca kötü yağların diyabet yönetiminizi dolaylı olarak etkileyebileceğini de gördünüz. Bu yiyecekleri özel günler için bırakın ve bu durumlarda yiyeceğin daha yavaş emilmesini sağlayacak bariyeri oluşturmak için önce biraz iyi yağ ve protein tüketmeye çalışın. Ve son olarak onu yemeye karar verdiğiniz anda tadını çıkarın. Çoğu zaman bu yiyecekleri yeriz. Vücuduma pek bir faydası olmayacağını zaten biliyorsam ve beni daha az etkilemesi için zaten stratejiler uyguladıysam tadını çıkarmaktan ve bilinçli olarak küçük porsiyonlarla yemekten başka seçeneğim yok. Ayrıca bilinçli yemek yediğinizde daha az miktarda besin tüketeceğinizi muhtemelen fark edeceksiniz. İyi bir eğitim ve iyi bilgiyle daha iyi kararlar verebileceğimize yürekten inanıyorum. Bilginin güç olduğunu unutmayın. Bu gibi bilgiler hoşunuza gidiyorsa bu kanala abone olabileceğinizi, videoyu beğenebileceğinizi ve zile tıklayarak her yeni video yüklediğimizde bildirim alabileceğinizi unutmayın. Her zaman olduğu gibi umarım size yardımcı olmuşumdur ve size harika bir gün diliyorum. Sağlıklı günler.